Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Star T V'nin reyting rekortmen dizisi Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir, İbrahim Selim ile bu gece programına konuk oldu. Sempatik tavırlarıyla beğeni toplayan ünlü oyuncunun kaşlarıyla ilgili itirafı olay oldu. İbrahim Selim herkesin merak ettiği bir soruyu sordu. Diyerek Demir'i kaşlarını alıyor musun sorusunu sordu arkadaşlar. Ünlü oyuncu ise mükemmel bir soru diyerek gülümseyerek sizin de böyle bir kaşınız olsa bir el atardınız yanıtını verdi. Bu cevap stüdyodakileri güldürdü. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz.
Dizi Haberleri.